Tosbağa erkek olmalı. Yalvacımızda esnaflık yapan bir kişi Bağkonak köyünden der ki birisi gelir, kendi köylüsü. Arkadaşlar ben tosbağa alırım, iyi para veririm. Yalnız kimseye söyleme. Sen der topla gel. Adam gider, kimseye söyleme dedi ya, güzelce tosbağaları toplar gelir. Tosbağaları toplar gelir. Arabayla bu esnafın dükkanının önüne. Kamyonetin arkası tosbağa dolu. Gelir. Bizim esnaf çıkar şöyle bakar. Arkadaşlar bunu alacak olan firmadan haber geldi. Tosbağa erkek olmalı. Ben der erkek tosbağa alıyorum. Başka türlü almandır. Yalnız şöyle bir durum varmış. Tosbağanın erkek ve dişisini tespit etmek çok zormuş. Adam da şu erkek şu dişi diyemediğinden dolayı tosbağaları alır gider köye indirir. Bizim esnaf kendi köylüsüne ufak bir şaka yapmış olur diyelim.